Evet, Matrix'e gelecek olursak burada hemen bir şeyle başlamak istiyorum. Bu araca biz LPG uygulaması yaptık. Kapağı açtığımda LPG uygulamasını neden yaptık? Biz son zamanlarda 6 yıldır bu markanın Türkiye'deki ayağı olarak şunu gördük. Kullandığımız tüplerdeki ömür 10 yıl ve içlerinde 5-6 yıldan sonra oluşan pasların sisteme, yani buzdolabına uzun vadede kalorifere bir takım ufak da olsa zararlar verdiğini gördük. Ve kışın gittiğimiz lokasyonlarda eksi derecelerin altına düştüğümüzde malum propandan dolayı donmalar meydana geliyordu. Çevre Otogaz bu konuda bir araştırma yaptı. Bizim buzdolaplarımızı kaloriferin ve ocağın çalışma sistemindeki araştırmanın sonucunda yaklaşık herhalde Hüseyin Bey bir yıl önce bize geldi. Dedi ki bakın bu uygulamayı yapalım. Ve biz denemek için bir kendi kullandığım bir Niadof'u verdik. Bir kış denedik. Gerçekten söylediklerinin hepsinde haklıydı. Bayağı bir basit, doğru bir montajla basit bir şekilde yapılabilen, aynı zamanda performans ve ekonomi sağlayan bir ürün olduğunu bize kanıtladı. Ve biz de bunu kullanıcılarımıza söylediğimizde onların da bu yönde evet bu uygulamayı yapalım dendi. Amaç temiz gazdı.